Başlatabilirsin buranın tarihini anlatmaya.
Siz öncelikle Malabadi'ye hoş geldiniz. Başım gözüm üstüne geldiniz.
Teşekkür ettik.
Eskiden bu köprü yokken bir adam bir kıza aşık olmuş. Kızın adı Fatma, erkeğin ise Badi. Bir gün Fatma Badi'ye kaçmak için nehir kenarına gelmiş. Ayağı taş takılıp suya girmiş boğulmuş. Badi de peşinden atlamış. Onu aramış aramış bulamamış. Kendi canını zor kurtarmış. Gitmiş Ulubaş'ın yanına. Gel burada bir köprü yapalım. Sevenler birbirine kavuşsunlar. Kanala rahat gelip gelsinler. Malabadi derin otuz dokuz metre yüksekliği var. bir buçuk metre kemeri var. yüz elli metre uzunluğu var. yedi metre dört santim genişliği var. Ve aynı zamanda iki tane odası var. Bu odalardan da kırk iki sığabilir.
bin yüz kırk yedide yapılmış, sekiz yüz yetmiş dört yaşında. Malabadi Köprüsü.
Köprüsü, Malabadi Köprüsü, orada başladı bitti şu garibin öyküsü, şu karışık aşiretten bir kıza gönül verdi, o aşk uğruna her gün o köprüye giderdi.
Bir kıza gönül verdi. O aşk uğruna her gün o köprüye giderdi. Yine de başım gözüm üstüne gelsin.
Başım gözüm üstüne gez Malabadi.
Bu kadar. Eyvallah. Dilinize sağlık.